Neden lan? Neden?
Panikledim abi. Panikledim. Ya. Bir tanesi aşırı dozdan gitmişti zaten. Diğeri de konuşur diye korktum. Bilemedim. Affet. Affet. Ama var ya, hep bu Saadettin'in bok yemesi abi, biliyor musun? Yemin ederim bizi de o bozdu. Bu Doğukan meselesini falan da o ayarladı abi.
Ne dedin lan sen?
Konuşacağım. Konuşacağım. Ama sen de benim canıma bağışlayacaksın.
Sana söyledim. Benim ekipten kimse dokunmayacak sana. Konuş.
Abi, olaylar bildiğin gibi değil. Bu herifin oyunları bitmez. Doğukan'ın babasını biz öldürdük. Oğlan çekiyor zaten biliyorsun. Sonra ben bunun torbacısını buldurdum. Karışık mal verdirdim. Sonra biz bunu takip ettik. Eve girmeden önce ben sotede bir yerde saklandım. Bu çekince bayıldı zaten. Ben paraları alıp çıkacaktım abi. Vartolu'nun emri de oydu zaten. Babası gelmeyeydi iyiydi ya. Babası gelince ben de vurdum.
Doğukan'ı nereden biliyordunuz lan peki?
Onu Vartolu'ya soracaksın abi. Ama biliyordu yani. Nokta atışı, şak yani. Böyle bir tesadüf olamaz. Herif telefondan fotoğrafını gösterdi ya.
Serbestsin. İn arabadan.
Abi şaka yapıyorsun değil mi?
Ben sana ne dedim? Benim ekipten kimse dokunmayacak dedim. Dokunduk mu? Hayır. Şimdi sen bu arabadan ineceksin. Şurada bir taksi durağı var. Oraya kadar yürüyeceksin. İşte senin Sırat Köprün.
Geçersen cennettesin. Geçemezsen
Abi.
İn aşağı.
İn aşağı dedi.
Saadettin abi! Saadettin abi!